Cihad eden kimin için eder?
Allah için.
Cihad eden kendisi için eder esasen. Cihad eden kendisi için eder. Kim, bunu sen neye göre söylüyorsun abi? Bu nasıl bir cümle ya? Bu ayetle men cahide, kim cihad ederse fe innema yücahidü li nefsi, kendi nefsi için cihad eder buyuruyor Allah Zülcelal. İnnallâhe leganiyyun anil alemin. Allah Zülcelal alemlerden müstanidir. Sen fariza cihad, Allah Zülcelal'in davası en yüce olsun diye, Allah Zülcelal'in kelimesi en yüce olsun diye çalışıyorsan bu senin içindir. Yani sadece Allah Zülcelal'in rahmet isimlerini celbedersin bu yaptığın hareket ile. Bu kadardır. İnnallâhe leganiyyun anil alemin. Allah Zülcelal alemlerden müstanidir. Ha başka yollara gidersen e bu da bu sefer de Allah Zülcelal'in azap isimlerinin üstüne celbedersin, çekersin. Bu kadar basit, basittir. Allah Zülcelal'e zarar veremezsin. İlla tenfiru. Ha sefere çıkmazsanız. Fariza cihat için e, bir durumunuz, şeyiniz olmazsa ki illa topla tüfekle olmaz biliyorsunuz. İlim de bir yolun yöntemidir bu arada. Siz bilirsiniz. İlla tenfiru. Eğer çıkmazsanız Allah Zülcelal yuazzibküm azaben elima. Sizi elem verici bir azapla cezalandırırız Allah Zülcelal buyuruyor. Ayet. Ayet. Bitti mi? Ve yestebdil gavmen gayrakum. Sonra sizi de başkalarıyla değiştiririz buyuruyor Allah Zülcelal. Ayet. Sen gidersin başka. Niye sen gidip başkası geliyor biliyor musun? Senin Allah Zülcelal. Çünkü sen tarafını belli ettin. Dava burasıydı. Sen bu tarafta değil de başka tarafta. Demek ki sen e, kendini belli ettin, anladın? Yönünü belli ettin. Artık yani senin sınav olmana gerek, elendin. Kısaca öyle söyleyeyim. Elekten geçemedin. Tarafını belli etmiş oldun. La tedurruhu şey'a. Siz Allah Zülcelal'e hiçbir şeyde zarar veremezsiniz buyuruyor işte Allah Zülcelal. Anlıyorsunuz değil mi durumu? Cihad eden esasen kendisi için cihad etmiş olur. İn yeşe yusibküm ve ye'ti bi halkin cedid. Allah Zülcelal isterse sizin hepinizi giderir ve sizin yerinize yenisini getirir Allah Zülcelal buyuruyor. Ufak tehditler mi gençler bunlar sizin için? Bilmem anlayabiliyor musunuz yani? Çünkü siz tarafınızı belli ediyorsunuz şu anda. Dünyada ben size söylüyorum ama hani kızım size söylüyorum, gelinim sen anlasın muhabbeti vardır ya. Bizimkiler, bizim gelinler anlasın, öyle söyleyeyim. Allah Zülcelal buyuruyor işte. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, size ne oldu? Niye çakılıp kalıyorsunuz? Hani savaş burada, hani Allah Zülcelal'in davası burada, burada ilimle veya yeri geldiğinde topla tüfekle savaşılması gerekiyor. Hani iş var burada, siz niye geri kalıyorsunuz? Eradîtüm bil hayatid dünya e, minel ahire. Siz yoksa ahirete karşılık dünya hayatını mı tercih ettiniz? Ey iman edenler buyuruyor Allah Zülcelal. Hı? Durum ne? Fema metaul hayatid dünya illa e, fil ahireti illa kalil. Ahiretin yanında dünya hayatı pek azdır Allah Zülcelal buyuruyor. Bizdeki cihat şuuru var mı? Cihat ayetleri okuyorum ama başka bir şey yapmadım. Ekstra bir şey yapmaya vaktim yok zaten. O kadar çok ayet hadis var ki bir normal bir de konuları açarak anlatmaya gitsem yirmi saati geçeriz. Saat farkındaysan sadece ayet hadis okuyarak anlatmaya çalışıyorum durumu.